Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videonun başına nasıl intro konur bunu göstereceğim. Şimdi benim burada 3 tane gördüğünüz gibi introm var. Bunu bir siteden aldım. <clears throat> Ondan sonra o videoyu koymak için Bandicam'e giriyorsunuz buna. Ondan sonra lisans olması lazım. Lisansı da Bandicam nasıl bedava lisans alınırdan NPHD'den yaptım ben. Lisansı alıyorsunuz. Ondan sonra buradan şuna tıklayıp Bandicat'a gidiyorsunuz. Ondan sonra buradan birleştire tıklıyorsunuz ve burada videolarınız gözüküyor işte. Bir tane videoyu seçelim mesela. Şunu 13 saniyelik bir video. Ondan sonra buradan tekrardan buna tıklıyoruz. Bu aşağıda introlarınızı buradan buraya böyle sürükleyerek atıyorsunuz. <clears throat> Olmazsa eğer böyle bakın gördüğünüz gibi çarpı çıkarsa buradan bunu kapatın. Şunları. Buraya videolar yazın. Bu klasör çıktıktan sonra bunun içine böyle sürükleyip gördüğünüz gibi atabiliyorsunuz. Yani bunu böyle yapıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra buradan bunu seçiyorsunuz. <clears throat> Mesela bu. Gördüğünüz gibi şunu ilk başa koyalım. Bakın. Ondan sonra videonuz böyle devam ediyor arkadaşlar. Bunu ondan sonra böyle başlat diyorsunuz, tamam mı? Bunu tamamlayıp geçebilirsiniz. Bunda hiçbir şey ellemenize gerek yok. Buradan direkt başlat diyorsunuz. Şu yukarıdaki şey doluyor arkadaşlar, tamam mı? Bu yukarıdaki şey dolduktan sonra bunu dosya klasörüne atıyorsunuz. Dolsun şu. Dolduktan sonra işte şöyle yapıyorsunuz. Bak bu tamamlandı. Bunu sizin şeyiniz burada gözükecek. Bunu aç diyorsunuz. Ondan sonra gördüğünüz gibi videonuz zaten buraya geliyor. Bunu masa üstüne atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi videonuz buraya gelir. Artık Bandicat'la işiniz yok. Bunu kapatabilirsiniz. Sonra YouTube'a gelin. Tabii benim şu anda bir tane <laughs> videom yükleniyor. YouTube'a giriyorsunuz. <clears throat> Burasını biliyorsunuz. Video yükle deyip şunu böyle küçük ekrana alın. Şundan. Ondan sonra dosya seç diyorsunuz. Bunu gördüğünüz gibi buraya bu şekilde taşıyorsunuz. Hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz.
Buna ben, normalde böyle bir şey çıkmaz. Bana neden böyle bir şey çıktı bilmiyorum. Ona devam diyeceksiniz. Ben yanlışlıkla atla dedim. Ona devam dedikten sonra o dosya gelecek. Onun üstüne tıklayıp aç diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra önüne zaten video yükleme ekranı geliyor. Orası o kadar yani. Bu kadar, böyle şekilde yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bandicam'in tabii ki de ben hangi kanaldan bu NPHD'yi lisansı bedavaya aldığımı, normalde lisans paralı. Nasıl lisansı bedavadan aldığımı sizin o videoyu link aşağıdaki linklere koyacağım. Oradan o videoya gidip o videodan beleş lisans alabilirsiniz. Lisansla da gidip Bandicam'dan gösterdiğim gibi <clears throat> videonuzun başınıza intro koyabilirsiniz. Diğer programlara gerek yok. Zaten diğer programlar çalışmıyor. Ben denedim. Ondan dolayı bu en iyisi bence. Umarım videomu beğenmişsinizdir. <clears throat> Görüşmek üzere, bay bay.